Arkadaşlar merhaba. Bu hafta yaş problemleriyle alakalı soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Demet'in 8 yıl önceki yaşını şimdiki yaşına oranı 3/4 demiş. Arkadaşlar burada şimdiki yaşına x dersek 8 yıl önce x eksi 8 olacağını görelim. Şimdi bize demiş ki 8 yıl önceki yaşının şimdiki yaşına oranı 3/4. O yüzden bu şekilde orantımızı kurarız. Burada 4x eksi 32 eşittir 3x'ten x'i arkadaşlar 32 buluruz. 6 yıl sonrakini soruya lütfen dikkat edelim. X'e 32'ye 6 eklersek 38 olur. İkinci sorumuza bakalım. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 5 katıdır. Şimdi burada yine görselleştirelim. Baba ve iki çocuğun arkadaşlar yaşları farkı. Burada yaşları farkının hiçbir zaman değişmeyeceğini hatırlatıyorum. Şimdi yaşları farkına x dersek babanın yaşına o zaman 5x demeliyiz. 8 yıl sonra dediği için arkadaşlar hemen 8 yıl sonraya gidelim. O zaman 5x artı 8 olur babanın yaşı. Çocukların yaşı, yaşları farkı değişmez. Buraya dikkat edelim. Evet, 8 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 6 katı dediği için de bunu 6 ile çarpıp babanın yaşına eşitliyoruz. Buradan da x'i 8 buluyoruz. Ve babanın şimdiki yaşı dediği için arkadaşlar 8 kere 5'ten 40 olur. Annenin yaşı kızının yaşının 3 katıdır. Şimdi hemen yine anne ve kızına şöyle kıza x, anneye 3x diyelim. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani kızı 3x olduğunda ne kadar yıl geçmiştir arkadaşlar? 2x yıl geçmiştir değil mi? O yüzden 2x yıl anne de yaşlanacağı için anneye 5x demeliyiz. İkisinin yaşları toplamı arkadaşlar 72 olmuş. O zaman bu ikisini toplayıp 72'ye eşitleyip x'i bulalım bakalım. 8x 72'den x'i 9 buluyoruz. Bizden neyi istiyor? Annenin bugünkü yaşı. 3 kere 9'dan 27 buluruz. 45 yaşındaki bir annenin yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katına eşittir. O zaman arkadaşlar anne 45 yaşındaymış. Bir saniye hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Anne 45'ti. 3 çocuğu yaşları toplamında o zaman ne olur? 3 çocuk diyelim. Bunlar da 15 yaşında olur. Şimdi kaç yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur? Şimdi arkadaşlar x yıl sonra diyelim. X yıl sonra dediğimiz için anne 45 artı x yaşında olacak. Burada dikkat edelim lütfen. 3 çocuk olduğu için 3 çocuğun yaşları toplamı 15 artı 3x olur. Çünkü her biri x artıyor. 3 tane de çocuk olduğu için 3x artar. Evet, bu buna eşit olur diyor kaç yıl sonra. O zaman buradan biz 2x'in 30 olduğunu ve x'in de 15 olduğunu buluyoruz. Evet, sıradaki soruya bakalım. Şimdi aşağıda isimleri işte A, B, C, D olan 5 kişi verilmiş. Şimdi mantık sorusu arkadaşlar. Bize verdiği bilgileri şimdi tek tek kullanalım bakalım. A, B, C, D ve E. Şimdi ilk bilgide diyor ki bize A ile D aynı yaştadır. Şimdi bunu şöyle gösterelim. Bunlar aynı yaştaymış. C, E'den 8 yaş büyüktür. Şimdi o zaman biz E'ye X diyelim. C'ye X artı 8 yazmamız gerekir. Şimdi bunu kullandık, bunu da kullandık. D, B'den 3 yaş küçüktür. D ve B hakkında şu anda bir şey bilmiyorum. Bir son bilgi kullanalım. A, C'den 5 yaş büyüktür. A, C'den 5 yaş büyüktür. Evet, C'yi bildiğimiz için A'ya da 5 eklersek X artı 8 arkadaşlar. X artı 13 olur. Şimdi bir önceki bilgiye bakalım. D, B'den 3 yaş küçüktür. Arkadaşlar burada A ile D aynıydı. Hemen D'ye de X artı 13'ü yazabiliriz. Şimdi D, B'den 3 yaş küçüktür. O zaman B 3 yaş büyük olacak D'den. Yani X artı 16 olur. Evet. Şimdi burada şıkları incelersek B, C'den 2 yaş küçüktür demiş. B ve C'ye baktığım zaman hayır, öyle bir şey olamaz. D, C'den 5 yaş büyüktür. D ve C'ye bakarsam arkadaşlar D, C'den 5 yaş küçüktür diyor, pardon. Ama büyüktür demeliydi. O yüzden bu da yanlış. B, E'den 10 yaş büyüktür. B ve E'ye bakıyorum. Hayır, 16 yaş olduğunu görüyorum. A, E'den 13 yaş küçüktür. A ve E'ye bakıyorum arkadaşlar. 13 yaş büyüktür deseydi doğru olurdu. A, B'den 3 yaş küçüktür. A ve B'ye bakıyorum. Evet, biri x artı 13, biri x artı 16 olduğu için 3 yaş küçüktür demesi doğru olmuş olur.
Evet, sıradaki sorumuzda Seda ile annesinin bugünkü yaşları toplamı 5x. Seda'nın yaşının annesinin yaşına oranı 3y olduğuna göre Seda'nın yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada annesi ve Seda var. Yine annesine x diyelim, Seda'ya y. Pardon, x ve y zaten kullanılmış. Biz bunlara a ve b diyelim o zaman. O zaman yaşları toplamı 5x dediği için arkadaşlar öncelikle a artı b'yi 5x demeliyiz. Bir de ne demişti? Seda'nın yaşına annesinin yaşına oranı. Yani b bölü a'nın da 3y olduğunu vermiş. Seda'nın yaşı aşağıda hangisi? Yani b'yi bulacağız. O zaman bizim a'yı yok etmemiz lazım. Nasıl yok edebiliriz? Burada arkadaşlar birinci denklemden a'yı çekelim. A eşittir 5x eksi b olur ve bunu şuradaki yerine yazalım. Yani b bölü a yani 5x eksi b eşittir 3y olur. Evet, buradan b'yi yalnız bırakacağız. Şimdi şu taraftan devam edelim. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? B eşittir 3y'yi de içeri dağıttığımızı düşünelim. 15 xy eksi 3by olur. Eksi 3b'yi sola alırsak ve b parantezine alırsak ne olur bakın. B parantezinde 1 artı 3y eşittir 15xy olur. Ve buradan da arkadaşlar bu çarpım durumda olduğu için karşıya bölüm olarak giderse 15xy bölü 3y artı 1 ya da 1 artı 3y buluruz. Evet. Bu da D şıkkında var. Evet, devam edelim. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir ailenin yaş ortalaması 24'tür. Anne ile babanın yaş ortalaması 36. Şimdi arkadaşlar bir kere ilk bilgide 5 kişi olduğu için ve 5 kişinin yaş ortalamasını verdiği için öncelikle tüm ailenin yaşları toplamını şöyle söyleyelim. Ailenin yaşları arkadaşlar toplamı nasıl bulunur? Ortalamayla kişi sayısını çarparak, yani 24 bir ortalama 5 kişiyle çarparsak buradan 120 olarak bunu buluruz. Peki anne ile babanın yaş ortalamasını da vermiş. Yani burada 2 kişi var. Onu da şöyle ayrı yazalım. Anne ile babanın yaşları toplamı arkadaşlar. 2 kişi var burada, dikkat edelim. 36 çarpı 2'den 72. O zaman biz buradan şimdi bu ikini çıkarırsak neyi buluruz?
8, 11'den de 7 çıkarsak 4 olur. 48 arkadaşlar 3 çocuğun yaşları toplamıdır. Şimdi çocuklarda 3'er yıl arayla doğmuş. 3'er yıl arayla doğmuş dediğin için ben o zaman şöyle yapalım. Ortadaki x olsun. Küçüğü x eksi 3. Büyüğü de arkadaşlar x artı 3 yaşında olur. Bunların toplamı 48'miş. Buradan zaten 3'ler gitti. Ama burada dikkat edin. Buraya bir ortanca demiş olduk. O zaman 3x eşittir 48'den biz ortanca çocuğu 16 olarak buluruz. 3'er yıl arayla dediği için de o zaman büyük çocuk 19 yaşında olur. Evet. M yıl sonraki yaşı N artı 6 olan birinin 4 yıl sonraki yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz şöyle diyelim. Şimdi bir de M yıl sonra diyor ya. M yıl sonra. O zaman M yıl sonraki yaşı arkadaşlar N artı 6 ise şimdiki yaşını bulmak için ne yaparız? Bu N artı 6'dan M çıkarız. Yani dolayısıyla bu kişi şimdi N artı 6 eksi M yaşında olur. Peki 4 yıl sonraki yaşı dediği için de ne yapacağım? Buna 4 ekleyeceğim. 4 yıl sonra dediği için o zaman cevabımız N eksi M artı 6 bir de artı 4 olur. Yani buradan N eksi M artı 10 olur. <clears throat> Evet. Kafa karışıklığına neden olabilecek bir soru. Lütfen dikkat edelim. Evet, geldik 9. soruya. Şimdi burada iki kardeşin yaşları oranı 4 bölü 5'tir demiş. 6 yıl sonraki yaşları oranı demiş. Şimdi arkadaşlar yine iki kardeşe burada X ve Y de diyebiliriz. Ama ben şöyle demek istiyorum. Küçük ve büyük diyelim bu kardeşlere. Şimdi yaşları oran 4 bölü 5 dediği için arkadaşlar ben direkt 4K'yı 5K verebilirim. Büyüğüne 5K diyebiliriz. O zaman şimdi 6 yıl sonraki durumlara gidersek, yaşa gidersek 6 yıl sonra küçük kardeş 4K artı 6 yaşında olur. Büyük kardeş ise 5K artı 6 olur. Bu oran 5 bölü 6'ya eşitmiş. Buradan K'yı bulabiliriz. Evet. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar 25K artı 30 eşittir 24K artı 36'dan buradan K'yı kaç buluyoruz? 6 buluyoruz. Sorumuz neydi? Büyük kardeş. Dolayısıyla arkadaşlar büyük kardeş de 5 çarpı 6'dan 30 yaşında olur.
Evet, geldik son sorumuza. Bugünkü yaşları 4 ve 5 ile orantılı. Şimdi önceki soruya benziyor. Yine biz arkadaşlar 4 ve 5 ile orantılı dediği için <clears throat> yine küçük ve büyük olarak alırsak ve 4 ve 5 orantılı dediği için arkadaşlar 4K'ya 5K diyebiliriz. Şimdi 6 yıl önceki yaşı dediği için de ikisini de 6 yıl önce, ikisinden de 6 çıkarıyorum. Yani 4K eksi 6 bölü 5K eksi 6. Bu neyle orantılıymış? 6 ve 8 ile. Yani bunu biz 6 bölü 8'e eşitleyebiliriz. Bunları sadeleştirip 3 bölü 4 diyelim. O zaman yine içler dışlar çarpımı yaparsak 16K eksi 24 eşittir 15K eksi 18 olur ve buradan arkadaşlar K'yı 6 buluruz. Bizden istediği neydi? İçerisinde büyük olanı. Yine büyük olan arkadaşlar 6 bulduğum için K'yı 5 kere 6'dan bu da yine 30 olur. Evet. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.